Merhaba arkadaşlar, ben yine Efe'nin arkadaşıyım. Bugün işte Ceza'nın Holocaust şarkısını söyleyeceğim. Bir öncekinde Hidra Beyaz Dişi söylemiştim. Hatta Denizlinin en hızlı rapini söyleyen çocuk diye paylaştım. İşte arkadaşlar, söylemeye başlıyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Takılmalarım olabilir. Siz onları saymazsınız herhalde. 1, 2, 3. Koydum noktaya belki sanmam bunu bilemem aynı bom gibi sel belki daha tonti bir gelip gümelim hain for. Kendim eylem doz motifon Anton anlatırım ben derdimi yalnız ey benim mikrofon. O onu ben şundan gülüm ben fenomen olacak da olacak yani ben cık gelemem. Eleman dostunu göremezsin düşmanın postu diye sarmazsan. Rüzgar gibi esemezsen veremezsen kalbi geri gelemezsen. Sen benim bilimin yüreğimi göremedin kalbimin bilimin amacım var amanın her yeri kırıldım acımadan aldın. Rüyalara daldım bal arısı gök arısı İstanbul Karamar okulundan çıktı en baba rap işte başına darısı. Mam mam mikrofonu sen getirsen bana baksana alaka etmesin günah sen kelimelerimi kelimelere milimetrik hesaplara yazma. İhtiyacınız var mı yardıma? Hataylı Raynar, Hataylı Raynar Çatal'da. Rüzgar gibi esecektir, geri gelecektir. Ceza antik sentezdir. Üç fazladır kanadı kırıktır. Şu yaptığım rapte uçurum. Hadi bak bana adı, şimdi bana bak bana adı kamil ol. Tabi tankından sen hamile ol. Göz kulak oldum sen de ol. Holocaust'u gören insan ol. Arı gibi uç kartal gibi kon ve de sen kola ben patron ya. Vine'lerimden yakamana ey bir mikrofon. Arkadaşlar ya çok hatam oldu ama olsun arkadaşlar, siz bana kızmayın lütfen. Hadi bay bay. <laughs>